Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine eski oya modellerinden, benim çok çok eskiden ilk yaptığım oyalardan, kırk sene önce belki yaptığım oyalardan bir model çalışacağız. Ee, o oyaları çok seviyorum biliyorsunuz. Bugün yine onlardan eski bir oya modeli çalışacağız. Tabii iplerimiz dört katlı bükülmüş suni ipek, yeni iplerden. Çünkü rahat bulabileceğiniz bir ip. Biz daha önceden elde bükülen suni ipekler, çok eskiden gerçek ipekler kullanıyorduk. Şimdi artık dört katlı hazır bükülmüş ipekler var. Hepinizin rahat bulabileceği. Onlarla çalışıyoruz. Farklı markalarım var. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de sosyete iğnesi diye aldığım iğneler var arkadaşlar. Bunların bazıları bakın biraz daha kalın ve yurdusu büyük. Bunun sanki biraz daha küçük bakın. Yani ikisini de sosyete iğnesi diye aldım. Farklı yerlerden almıştım. Bu şekilde farklı boylarda iğneler olabiliyor. Siz bakın hangisini rahat kullanabileceksiniz, onu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi oyamızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Mutlaka ipimi esnetiyorum kullanmadan önce. Ee, hem düzgün olması için hem kıvraklığının gitmesi için. Şimdi çiçek yerimi yapacağım. Düz gitmeyeceğim, ara vereceğim. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört tane daha çalışıyorum. dört tane zürafa çalışıyorum, pardon. Daha yapabilmek için. Şimdi üç tane zürafam kalacak. Hepsine birer kere batacağım. İpimi geri getirdim. Buna da gözeme işlemi diyoruz biliyorsunuz. iki ve üç. Her sırada bir tane eksiliyor. Buradaki zürafaları çok küçük yapmıyorum. Bakın alttaki kıvırdığım büyüklükte çalışıyorum. Üsttekileri daha küçük çalışıyorum dikkat ederseniz. Çünkü büzmemesi lazım. Yani kullanacağımız yere göre zürafamızın büyüklüğünü ayarlamamız gerekiyor. Şimdi iki zürafamı da yaptım. İpimi geriye getirdim. Son zürafamı yapıyorum. Çok büyük yapmadım bu sefer farkındaysanız. Şimdi alttaki ipi de tutarak son zürafanın içine geriye geliyorum. Buraya bir tane zürafamı yapıyorum. Bakın. Onun üzerine geriye geliyorum. Yine aynı yere batarak bir tane zürafa yapıyorum.
Daha sonra bir tane daha zürafa yapıyorum buraya. Daha sonra tekrar ipimi geriye getiriyorum. Gözleme yaptım. Aynı yere tekrar batıyorum. Arttırma işlemi yapıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bir zürafa oluşturuyorum arada. Yine aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Bakın şimdi buradaki ortadaki zürafam daha büyük gibi göründü. Düz durabilmesi için ortadakinin biraz büyük gibi görünmesi gerekiyor arkadaşlar. Kenarlardakilerin daha küçük olması gerekiyor. Bazen arkadaşlar diyorlar kenardakiler benim büyük oluyor diye. Ondan büyük oluyor. Ortadakini de biraz büyük yaparsanız aynı olur zaten. Şimdi üç tane zürafamı yaptım. Alttaki biraz büyük görünen zürafanın içine geriye geliyorum. İpimi uzattım. Daha sonra yine bu dal ya da çiçeğin kök kısmı, daha doğrusu tam dal da demeyeyim. Aynısından bir tane daha çalışıyorum. Çünkü iki tane çiçek yapacağım buraya. Mavi gibi bir yazmaya uygun gördüğüm bu renkleri, yani renk uyumunda göresiniz diye arkadaşlar. Şimdi üçüncü sırayı da yapıyorum. Üç tane zürafam olacak. Ve düğümlerimi sıkıyorum mutlaka. Şimdi üç tane zürafam oldu. Ve alta iniyorum. Ve ipimi kesiyorum artık buradan. Şimdi eski oyalarda genelde arkadaşlar e, kuyumcu kafesi dediğimiz, e, sonradan ben de hatırladım, bir takipçim yazmıştı. üç beş tane ara verdikten sonra ipimi bağlıyorum. Sıktıktan sonra kesiyorum ucunu. E, kuş dili demişti bana öğreten teyzem bunun adına. Bir tane zürafamı yapıyorum.
Onun içine geriye geliyorum. Alt ipi de tutuyorum. Saklıyorum arada. Daha sonra yandaki zürafaya iniyorum. Evet, kuyumcu kafesi diyoruz buna. Kuş dili derdiler eskiden. Şimdi farklı isimler söylüyorlar ama onların doğru olduğuna pek inanmıyorum. Şimdi hepsine, yani araya istediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. Yazmanızın arası ne kadarsa. Sonra bunların üzerlerine pırpır da yapabilirsiniz. Ama ben çok uzun bırakmayı sevmiyorum şuradakini. Evet. Bu şekilde e, kuyumcu kafesi ya da kuş dili devam edebilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi mor ipimi aldım. Mor ipimin rengi güzmüş. Baştaki ilk zürafama ipimi bağladım ve biraz da uzun bırakıyorum bu şekilde. Köprü yapacağım buraya. Son zürafaya geçiyorum. Biraz büyükçene bir zürafa yapıyorum buraya. Köprü dediğimiz tarzda. Bakın bu şekilde. Şimdi sıktım düğümümü. İkisinin içine birden batıyorum. Ve elimle tutarak diğer zürafanın hemen hemen üstüne ama hala sol tarafında zürafa düğümün. Geriye geldim. Şimdi buraya çiçeğimi yapacağım. Bir tane zürafamı yapıyorum. Buradaki zürafalarım daha küçük tabii ki alttaki e, kayadaki zürafalara nazaran bakın. Şimdi iki tane zürafamı yapıyorum. Onun içine geriye geliyorum. Birinci zürafaya ipimi geri getirdim, gözeme yaptım. Sonra bir tane zürafa yapıyorum. Ve son zürafanın üzerine geriye geliyorum. Hafif sağa çekiyorum artık oyamı ve ipimi uzatarak aşağıya iniyorum. Küçücük bir yaprak oluşturuyorum. Bakın. Sonra hafif çekiyorum yine sağa. Şimdi tekrar yanına aynı şekilde iki, bir, sıfır şeklinde deminki e, kayalar gibi aslında küçük küçük kayalardan yapraklar oluşturuyorum buraya. beş tane yaprak oluşturacağım arkadaşlar buraya şimdi.
Evet. Kiraz çiçeği diye hatırlıyorum bu oyanın adını. Çok hoş bir modeldi ilk yaptığım oyalardan. Evet. Şimdi alttaki ipimi de keseyim. Fazlalığını. Şimdi dolduracağım. üç tane daha bu şekilde yaprak yapacağım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci yaprağımı da yaptım. Ve aşağıya ipimi uzatarak ineceğim ama düğümümü atamadım. Şimdi düğümümü atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi düğümümü düzeltiyorum. Mutlaka şurada bir zaten hafif potluk bırakmışım geri ipimde. Şimdi aşağı indim ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğimi tamamladım. Yandaki çiçeğin içine de pembeden yapacağım. Şimdi şuralara da hazır ipim varken şeyi göstereyim. İsterseniz buralara büyük olmamak şartıyla küçük pırpırlar çalışabilirsiniz. Bir ve iki. Daha sonra ipimi kesiyorum yine buradan. Evet, bu şekilde minik minik pırpırlar yapabilirsiniz. Çok hoş olmaz çünkü büyük pırpırlar arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, şimdi pembe ipimi aldım. Pembe ipimin de markası şey numarası yedi yüz üçmüş. Evet, şimdi onunla da yandaki dalın ucuna yine bir tane çiçek yapacağım aynı şekilde arkadaşlar. Evet, biraz büyük oldu. Hemen bakın orada püf noktalarını göstermeye çalışıyorum size. Çok düğümümü sıkmadan önce hemen düğümümü hafif açtırıyorum ve çekiyorum. Küçülttüm buradaki kısmı. Şimdi tekrar yine içine geleceğim ve yerleştireceğim. Alttaki ipi de çekeceğim yukarıya. Evet, çiçeğimi yapacağım yine. Evet arkadaşlar, şimdi diğer çiçeğimi de oluşturdum aynı şekilde. Ve aralarda boş bıraktığım yerlere de pembeden Pırpırlar yapıyorum minik minik. Daha böyle bir eski görünümlü bir model oluşturmaya çalıştım arkadaşlar size. Yani hem rengiyle hem modeliyle gerçekten otantik bir oya yapmaya çalıştım. Tam benlik <laughs> diyebileceğim bir oya modeli. Şimdi e, krem rengiyle tohum yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi krem rengi ipimi aldım. üç tane zürafamız vardı zaten arkadaşlar burada. Ortadaki zürafam var. İki kıyıya battım. Ortadaki zürafaya batarak ipimi bağlıyorum ve yine aynı yere batarak çok büyük olmayan pırpırlar ama deminkinden de birazcık büyük. Bir, iki, üç tane pırpır yapıyorum. Daha sonra ipimi kesiyorum. İki ucunu da temizliyorum. Asla yakma yapmıyoruz arkadaşlar. Zaten ütülendiğinde bunlar kaybolur tamamen. Evet, bu şekilde yaparak diğerinin ortasına da krem renginden yine tohum yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışarak sizlere bir e, otantik oya modelini otantik renklerde çalı-, yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Şurasını da kesmemişim. E, videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. İstek ve önerilerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar yorum kısmına. Öf, tak, şurayı da keseyim ondan sonra. Evet. Ee, daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, evde kalın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.